<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Orta Afrika'da çocukluğumuzda en çok oynadığımız bir oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok değişik, çok farklı. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok. Şimdi arkadaşlar bizim bu oyunun ortamını sağlamamız için bizlere şu eski kalemlerden lazım. Yani şu kalemin şu ağzı var ya, özellikle şu bizler için çok önemli. Bir de şöyle o eski model piller ama böyle koskocaman piller olmak zorunda. Şimdi o oyunda var ya, böyle birbirimize zarar veriyoruz. Şimdi benim bu ellerimdeki gördüğünüz bu izler var ya, hep bu oyundan kaynaklı. Hadi arkadaşlar şimdi. Abi heyecanlıyım lan. <laughs> Şimdi bizim bunun ağzını bir kırmamız lazım arkadaşlar. Çünkü o pillerin içinden bir şeyler çıkarttırıp bizim buradan getirmemiz gerekiyor. Bunu kıracağız. Hah, kırdık. Şimdi şu var ya, her şey bunda. Şimdi bu pillerin içinde bembeyaz bir tane parça var. O parça bizler için çok önemli bu oyunu sağlamamız için. O yüzden bizim bu pili patlatmamız lazım. Hadi bismillah. Tamam. Patlattık şimdi arkadaşlar. Şimdi onun içinden burada bir tane beyaz bir şey çıkacak. Ha. Şu. Şunlardan lazım arkadaşlar. Şimdi bu oyun için bizler için gereken malzemeler bunlar. Birazcık masraflı aslında çünkü o pilleri biz yeni aldığımız için biraz para harcadık ama olsun kardeşlerim. Şimdi bunu o kalem kapağının içinden geçiriyoruz bir tane. Bir tane geçirdik şu anda. Ah, ha. Ya şimdi aslında biz bu oyunu bir taneyle de yapabiliyoruz ama ne kadar fazla, ne kadar ağır o kadar insana fazla zarar veriyor ve o kadar oyuna daha çok keyif veriyor. İkincisini geçiriyorum. Bak şimdi oldu iki tane değil mi? Yani ne kadar fazla o kadar daha heyecanlı oluyor oyun. Şimdi ben çok kötü bir insan olduğum için her zaman böyle yaparım kardeş. <laughs> Tamam yani bence bu kadar yeter değil mi ya? Şimdi daha fazla zarar yani.
Sonra da tak bence.
Lan oğlum bu yapış mapış şeyler ne ya?
Tak tak. Pilden çıkıyor.
İsmail bak. Neyse. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bunu şöyle yuvarlamak. Şimdi bunu yuvarlıyoruz ya. Bizim asıl amaç bunu şöyle yüzüstü tüh olmadı. İkincisi bir daha deneyeceğim. Bizim amacımız şu. Tamam şimdi bunu böyle böyle yapıyoruz yavaş yavaş. La olmadı ya, tüh <laughs> bir daha yapacağız. Şimdi bizim amacımız şunu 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 var ya, şöyle şöyle çevirmek. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yaptığınız ha. Şimdi bu böyle olduğu zaman karşımdaki oynadığım kişi elini şu şekilde koyuyor ve ben bunu sert bir şekilde vuruyorum. Ondan sonra tekrar oynamaya devam ediyorum aynı şekilde. Eğer tekrar böyle yatırırsam hep böyle vuracağım. Ama mesela diyelim ki bu şöyle yan yattığı zaman sıra benim arkadaşta kalıyor. Şimdi az önce hadi. Asıl oyun şimdi başlasın o zaman.
Yavaş.
Hadi İsmail. Yok şimdi artık başlıyor.
Ha, al.
Heh, ver buraya.
Şimdi olmadı.
Olmadı şimdi.
Olmadı. Olmadı. Şöyle. Ha, oldu şimdi. Al elini ver.
Ama yavaş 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 yavaş.
Yavaş değil oğlum.
Yavaş.
Biz nasıl yapıyorsak öyle. Bak şöyle. Ha.
As!
<laughs> Bak gördün mü? Bir daha oldu. Bir daha elini koy. <laughs> Ama oğlum öyle değil.
Ama yavaş işte, bu sefer yavaş.
Şimdi oyunda yok bu sefer yavaş, bu sefer zor diye bir şey değil.
Ama kemik ağrısı.
Nasılsa öyle. Tamam zaten öyle yapıyor ya.
Anam anam anam.
<laughs> Ha, bir daha oldu.
Lan ya, lan yeter lan.
Al, al, al. Oğlum artık açıldı. Elini koy. En son.
Dur dur.
<laughs>
Anam.
Tamam bir şey al.
Abi yavaş ya. Oğlum başın.
<laughs> Çok acıyor bu da.
Acıyor lan gerçekten lan ya.
İşte aslında oyun bu arkadaşlar ama keyifli değil mi? Ben keyif alıyorum oğlum bundan. Al.
Bak.
Şimdi... <laughs> Lan ne oldu? Çok mu acıdı?
Oğlum abi kemiğe geliyor.
Şimdi çocukluğumuzda biz bunları yapa yapa bakın benim şuralarımda çok izler falan var ha. Çünkü ben çocukluğumda çok oynadım ya onu. Bir daha şimdi.
Bir de bazı insanlar onun içine şey koyuyorlar, iğne koyuyorlar.
Ha evet.
İğne de koyuyorlar biliyor musun? İğne burada duruyor, ağzı kalıyor.
Evet, iğne koyuyorlar ki böyle durduğun zaman böyle kan man oluyor yani. Ne kadar kötü bir şey değil mi?
Kan oluyor bir de. Tabii.
Al şimdi. Ya doğru ben bunu unuttum. Ha olmadı. Bu sefer son arkadaşlar. Zaten benim amaç sizlere yok dur. Benim amaç sizlere göstermekti. Ha oldu. <laughs> Al ver. Elini koy. Elini koy. Sağ sağ.
Dur dur.
Sağ tam koy. Bak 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 bak. <laughs>
<laughs> Lan ben yeter, ben kalkıyorum.
O sesi <laughs> dur dur ama dur. Ha?
Yo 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 yo.
Oy oy oldu oldu oldu.
Ondan değil, ondan ondan.
Ha oldu vallahi. Yo yo vallahi <laughs> yavaş yavaş.
Ama yavaş ya. Vallahi bu sefer kalkıyorum. Gerçekten kalkıyorum.
Yavaş.
Kalkıyorum bak, yavaş yavaş.
Yavaş. Oğlum ben çok sağlam oyunda ya.
Biz burada deney yapıyor. Oyun oynuyoruz.
Tamam ya deney değil gerçek.
Oyun oynatıyoruz bak.
Tamam.
Ama yavaş bak bak. La abi, abi ben kalkıyorum. Video bitti arkadaşlar. Video bitti.
Neyse arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik.
Video bitti valla. Kalkıyorum. Kusura bakmayın, video bitti arkadaşlar.
Hepinizi seviyorum.